Selamlar YouTube, hepinize merhaba. Yeni bölümden devam ediyoruz. Aa, şansa bak, ruh taşı. Şimdi karakterde ufak bir sorun var. Onu destek ekibine yazdım. Ama önce şu metni keselim. Sabah sabah yayının ilk başı hemen bir metin geldi. Karakterin zırhını değiştirdiğimde eldiven kayboluyor. Sizde de böyle bir hata var mı? Varsa yazmanızı rica ederim. Ya da çözümü nedir? Sebebi nedir? Bilen varsa yazsın. Yani dünden beri farm atıyorum. Artık kuyruk düşürmek için. Düşmüyor. Metin kesiyorum. Zırhı değiştireceğim. Çat. Gidiyor eldiven. Gir çık yapmak zorunda kalıyorum. Farm atıyorum atıyorum bir bakıyorum eldiven gitmiş. Yani boşu boşuna şey yaptık. Hiçbir şey düşüremedik. Yani anca çerçöp düşüyor biraz. O kadar. Şu ruh vuruşu B K. Bunlar düştü. İtemleri tırt. Sadece bir efsun tırt itemler. Yani nasıl olacak bilmiyorum. Benim o iki level zırh nerede? Burada. Ya şu zırhımı giydiğimde hız için eldiven gidiyor. Veya bu hızla giderken üstümdeki ölümcülü giydiğimde eldiven kayboluyor. Şimdi şu metni bir keselim beraber, size de göstereceğim. Karakter çok iyi oldu aldığımız son itemlerle. Gölge metnini hiç bulamadım ama ruh metnine çok rahat dayanıyor. Hiç şey yapmaya gerek bile kalmıyor, siz söyleyin. Slotları kesmeye gerek bile kalmıyor. Zaten slotlar kendi kendine ölüyor. Dün çölde bayağı bir takıldım. Hiçbir şey düşmedi. Sonra gittim orklarda ork dişi bari bir tane düşüreyim, biyolog görevi vereyim dedim. Orada da düşmedi. Orklarda da yaklaşık dört beş grup alabiliyor karakter. Zaten düşüreceğim edeceğim diyerekten karakter level aldı. Ama hala hiçbir şey yok. Bakalım bundan ne atacak. Bunu keselim. Sonra bir pazarımıza bakalım ne alemde diye. B K'ları okudum. Dün yayında değildim. Ruh geçti. Madenle şey geçmedi. Güçlü beden geçmedi. Madeni geçirmem lazım bir an önce ki maden farmı yatayım. Yani şu ara maden farmı daha karlı gibi. Biraz geç satılıyor ama maden farmı daha karlı gibi. Ama eldiven var. Eldiveni de boşa harcamak istemiyorum açıkçası. Karakteri de level aldırıp bir an önce elli beş yapıp üçüncü skill'in B K'sını da okuyalım yavaştan. Ama tabii onun için de Zaman lazım. Bakalım bugün gene biraz takılacağım. Bugün de bir şey düşmezse hafta içi gene madene devam edeceğim. Kazmaya hiç değilse biraz level aldıralım. O şekilde <clears throat> sizler de kanala abone olup bana destek olabilirsiniz. Hem app çekmeden elli beş level serisi yapıyoruz. Hedefimiz bin abone. bin abone olduktan sonra da üç P yaptıktan sonra biraz oynayıp karakteri çekilişte birine vereceğim. Bilginiz olsun. Bakalım ne düşecek. Çöp atacak yüzde doksan. Evet. Barbar. B K bakıyoruz. Aa, çok güzel büyülü keskinlik attı. Gene para eder. Şu metinlerden düşen potları toplayın. Tavsiyemdir. onlu yirmili atar. Ekstra pot. Bakın şimdi. Olacak mı? Bakın gitti. Görüyor musunuz? Her şey gitti. Yani bu şekilde farm atmaya çalışıyorum. Haliyle her şey gidiyor. Atamıyoruz. Tekrar oyuna gir çık yapmam gerekiyor. Neredeyim ben? Kırmızıda mıyım? Ha, kırmızıdayım. Tekrar oyuna gir çık yapmam gerek. <clears throat> Ya da zırhı hiç çıkarmamam gerek. Bilmiyorum, olmadı gideceğim yukarıya. Orada farm atarken zırhı hiç çıkarmadan oynayacağız. Karakter çöl haydutlarına falan da dayanıyor. At üstünde seri bir şekilde kesiyor artık. Siz de böyle yapabilirsiniz. İç itemleri bin H P'li ucuz itemler alıp, yani yaklaşık kaç para? on F falan harcadık. Karakter kendine geldi. Bu şekilde devam. Bu arada elimdeki efsunları da arttırma, değiştirme, arttırmak isteyen varsa veya ekleme, bunları yapabiliriz. Benim şu an elimde yapacağım bir şey yok. O şekilde şimdi bir gidip pazara bir bakalım. Ne var ne yok onu görelim. Bakın şunlar da kese kese bir tane bile düşmedi. Ya bir tane düştü daha doğrusu, özür dilerim. İkinci hiç düşüremedik. Çünkü eldiven yok. Gidiyor eldiven. Yani süresi gidiyor mu bilmiyorum ama eldivenin kendi gidiyor. Evet, arkadaş at görevi yapıyor kesin. Derken de keselim, ne olur ne olmaz belki atar. Yan katıyor sadece, çok güzel. Şimdi buraya gene şeyden geliriz. Geze geze geliriz. Şimdi şu envanteri bir toplayayım ben. Çöpleri bir atayım. Ne? Barbar.
Kılıç darbesi. Büyülü keskinlik. Koyalım. Hamle. Ejderha yardım. Yani üç tane güzel B K var. Ama tabii B K'lar çok ucuz. İtemler pahalı ama B K'lar çok ucuz. <clears throat> Gidelim. Pazara da bir bakalım bir şey satılmış mı? Ondan sonra devam edeceğiz gene. Bu arada dördüncü sayfa görevini de yaptık. Gurul görevi gelmiş. Esrarengiz insanlar var. Öğlene, evet. Bir yandan da şu görevleri de yaparız. Bakalım. Gelmiş mi? Kişisel dükkan. Evet, hiçbir şey satılmamış. Gördüğünüz gibi pazar kurulu. Şunları hemen verelim. Şimdi burada dikkatli olun. Yanlışlıkla bir şeyleri satmayın. Bak beş yüz C P bu satılır mı? Satılır. Şunu koy. Barbar bu. Şu otuz dört level zırhları satıyorum ama pazarda bunlar gider mi ya? Gitmez herhalde ya. Böyle yüz K'ya falan gidecekse anca saklanır. Tamam. Tamam. Şimdi bunları bir daha bir kontrol edelim. Şu inç kolyemiz var. Onu da satalım. Sattık. Bakalım kalan bir şey var mı? Şunu atacağız. Burada bakın şu kalmış. Tamam, sat. Potumuz pot azalmış. Şimdi bir iki pot alalım. Bir, iki. Tamamdır. Şimdi görevlere devam edelim. Görevimiz bakalım ne diyor. Şurada bir gurul var. Karnı tıkı yaban domuzu Octavia'yı burada bulabilirsin. Octavia'ya gideceğiz. Bir de yüzbaşına gideceğiz. Ne diyor? Artık onlar hakkında iyi şanslar diyor. Gel. Şimdi bunları bulmak biraz sıkıntı olabilir. Kabul edelim. <clears throat> Bu da aratma şu yabancı arasında.
Evet, bu da sayfa görevi, göreviydi yanlış hatırlamıyorsam. Görevlerimizi aldık. Takıjama'ya gideceğiz. Bunu öldüreceğiz. Gurul görevine de bakalım. Bu levellerdeki görevler güzel ödül verebiliyor. Yapmanızı tavsiye ederim. <clears throat> Gurul. Balıkçıyı bulmaya gidiyor. Ha, ne diyor? Alalım. Şöyle bir gidelim. Şimdi bir de ork dişine bakalım. Arama. Detaylı arama. Ork. Yazamadık lan. Ork dişi. Ork dişi. <clears throat> Aa, tamam düşmüş, hemen alalım. Aa, bilinmeyen. Bu pazarı yeni kurduğunda herhalde böyle bir şey oluyor. Yani beş yüz güzel fiyata kurmuş aslında. Tekrar deneyelim. Olmadı. Bunun süresi ne kadar bilmiyorum. beş dakika mı, bir dakika mı? Öyle bir süresi vardı. Bir daha bir deneyeceğim. Olmadı. Normal alalım o zaman, beklemeye hiç gerek yok. Satın alalım. Tamam. Şimdi bir de ucuza varsa maden kitap alalım. İşini kapat. Çok güzel düşmüş. Bunları toplayalım. Bunları toplayalım. En kötü üç yüz elliye bile geri okutursunuz. Ara ara aslında bakmak lazım. Oo, çok güzel düşmüş ya. Bir dakika. Şunları toplayalım bir. Bunu okuyacağız zaten her türlü. <clears throat> Şimdi bir tane daha alalım mı? Alalım. Bunu da alalım. Bunları en kötü dört yüzden falan koyarız. Tamamdır. Tamam, yeter bu kadar. İşini aldık. Hadi gidelim. Şimdi uzun süre maden kitabımız oldu. <clears throat> Hedefimiz onu P yapmak. P olmadan madencilik çok uzun sürüyor. Zaten gördüğünüz gibi çok hızlı da satılmıyor. Çok ucuz fiyatlara gittiği için kısa zamanda çok kazmamız lazım ki bir şeyler olsun. Oyun başında bir şeyleri yapabilmek için madencilik önemli. Ama dediğim gibi satılmıyor. Ork dişi kontrol et. Çürümüş de evet, yedi tane kalmış. Güzel. <clears throat> Şimdi ben biraz daha gideyim. Ee, Bak kapıdan geçince geri gelmiş. Şöyle bir takalım bir daha. Takınca gidiyor. <laughs> Allah'ım yarabbim. Kapıdan geçince geliyor. Kapıdan gidince gidiyor. Bunu destek ekibine yazdım. Sizde de böyle bir hata olabilir. Dikkat edin. Bir bug bu. Sıkıntı yaşamayalım. Şimdi şunları da depoya koyalım ki depomuzda rahatlasın. <clears throat> Depomuzda neler var bir de onu görelim. Şu taşları koyalım. Taşlar lazım olacak. Daha sonra B K'ları koyalım. İleri dönüşümü satarız. Şunu da şu an kullanmadığım için bu da kalabilir. Burada bir şey yok. Şu yaşamı da koyalım. Tamamdır. Şunu da al. Bunu da koy. Ne kadar boş yer o kadar iyi. Evet, ben şimdi tekrar örümceklere gideyim. Ya da şu görevi yapalım. Biraz level alalım. Bakalım ne olacak. YouTube, hepiniz hoş geldiniz. Şimdi kanala abone olan arkadaşlarımızdan Felek'ten bir şey bize birkaç bir şey verecek. Evet, madencilik B K veriyor. Kendisine çok teşekkür ediyorum. bir, iki, üç, dört, beş tane. Ee, ama biz ne yapıyoruz? Tabii ki de emekle oynuyoruz. O yüzden ben bunları alacağım. Ama ne yapacağız? Çekilişle birine vereceğiz. Şimdi yazalım. Ben bunları aldım ama kullanmayacağım. Ee, ihtiyacı olana, ihtiyacı olana yayında veririm. Yoksa bize ters. Çünkü, çünkü bizim amacımız emek ile bir şeyler yapmak. Yardım almıyorum. Yardım almıyorum. İstesem kendim hep veya em ile yaparım. O yüzden dediğim gibi çekil, hatta şey yazalım bir de, çekilişle item vermek, item vermek istersen onu da alır veririm.
Dediğim gibi bu maden B K'larını ben kullanmayacağım. Pazarda da satmayacağım. İhtiyacı olan video yayınlarız. Altına ben istiyorum yazarsınız veya çekilişe katılmak istiyorum deyin. Ee, ona göre ben tekrar videoda size bir detay veririm. Şu gün vereceğiz diye. Videoda gene kayıt halinde sizlere bu maden kitaplarını veririm. Bir kişiye veririm bunu. Çünkü tek tek bölmek sıkıntı. bir, iki, üç, dört, beş tane var. beşini de veririz. Teşekkürler. Ya da ne yaparız? Tanesi üç yüz K'dan sayarsak o daha iyi olur. bir, iki, üç, dört, beş. Yani bir buçuk M'lik bir şey yaparız. Ee, o şekilde veririz birine çekilişle. Sizlerden ricam e, videonun altına çekilişe katılmak istiyorum yazın. Ben de bunları size vereyim. Ya bir buçuk M veririm ya da maden kitabını veririm. Hangisini istiyorsanız. Ee, arkadaşlara çok teşekkür ediyoruz. Felekten bir şey. <clears throat> Eğer o da siz de böyle itemler verip çekilişte birine ver derseniz o şekilde alabilirim ama kesinlikle yardım almıyorum. Teşekkür ediyorum. Pazara geldik şimdi. Pazarımı kurdum. Pazarda ne var? Benim pazar kapanmış. İncik boncuklar vardı biliyorsunuz. Sattım onları. elli K, yüz K, beş yüz K falan. Komple cevherleri koydum pazara. Elimde cevher hala bir miktar var. Son dört elmas kalmış. Bunları koydum pazara. <clears throat> Bildiğiniz üzere ben daha çok madenle uğraşıyorum. Farm yapmaya işten dolayı çok vaktim olmadığı için hafta içleri maden yapıyorum. Ee, pazarda bunlar var şu an. Bir de elimde şu aa, bir izleyicimizin verdiği beş tane madencilik kitabı var. Bunları ya parasıyla birine parasını vereceğim bir buçuk M ya da kitapları vereceğim. Onu karar veremedim. Buradan direkt köye gidip birine mi vereyim? Yoksa yani ihtiyacı olan var mı? Bir onu düşünelim ya, nasıl yapayım bilemedim. Çünkü buradan şimdi önüme gelen birine versem aa kendini aktardı, işte kendi çarını aktardı gibi bir şey olacak. O yüzden bunu açıkçası yapmak istemiyorum. Yani şöyle rastgele birine vereyim desem, aa işte bak telefondan girdi, oradan girdi gibi yorumlar olacak. Bu da benim canımı sıkacak. O yüzden sizden ricam bir buçuk M olarak vereceğim. Çünkü madencilik kitabını okuyorum. Bu bir buçuk M'e ihtiyacı olan gerçekten. Çünkü çok bir para değil. Ee, ne yapsın? Kanala abone olmasına da gerek yok. Herhangi bir izleyici aboneliğe bile gerek yok. Sadece oyundaki nickini yazsın bana. Ben onu ekler. Bir buçuk M'ini teslim ederim. Yorumlarda da gösteririm size. Çünkü tamamen emek olarak yapmak istiyorum. O yüzden dışarıdan bir şey kabul etmiyorum.
Şu an elimizde de işte bu madenler var. Şunlar B K'larımı okuyacağım. Ee, şunlar çöp. Bunları da satarız. Başka da bir şey şu anda gördüğüm kadarla yok. Farmlardan düşen bu kadar. Ba-, kazmamız da üç bin. Bugün gene biraz kazacağım. Maden grubumuz vardı. Maalesef gruptan çıkmamı istediler. Sebebi de madenin, benim kendi görüşüm, maden reklamı yapmam ve onları da işte herkesi madene çekiyorsun falan gibi bir düşünce oldu anladığım kadarıyla, ama bahaneleri sen bunu nasıl alırsın, işte sen ticarette hile yapıyorsun gibi bir söylem oldu. Açıkçası öyle bir şey de yok. Ee, izleyen arkadaş varsa, hatta arkadaş bile eklemiştim kendisine. Felaket bir şey. Yoruma da yazabilirse sevinirim. Yani kendisi ekledi, sohbet ettik. Ee, ondan sonra kendisi verdi. Ben de onu bunu kabul etmeyeceğimi, birine vereceğimi söyledim. O şekilde yapacağım. Şimdi önce o zaman gümüş, gümüş. Şunları hızlıca bir okuyayım. Bakayım geçecek mi? Geçti. Başarısız. Sen geç. Bunu okumadı. Şunu karışmasın. Böyle koyacağım. Ben şimdi gene madene gideceğim. Videoları biraz kısa tutacağım. Çok uzun olduğunu söyleyenler var. Ee, o şekilde yapacağız. Bir de klik klik mouse sesinden rahatsız olanlar varmış. Onu da bakalım halletmeye çalışacağım. Ya çok sesi var. Ama güzel mouse. Mouse'umu seviyorum. Evet, madeni kazdım. Kazarken de düşündüm. Şu kadar bir şey düştü. Bir tane de ork dişi aldım. Ee, en güzeli bu madencilik kitaplarını. Dediğim gibi videonun normalde bu videoyu hafta sonu atacaktım. Hafta sonu atmayayım. Bugün yayınlansın. Ee, altına ihtiyacı olan yazsın. Çünkü öteki türlü e, zan altında kalacağım. Bunu da yapmak istemiyorum. Aa, kendi arkadaşına verdi, işte kendi hesabına verdi gibi söylemler olacak. Onu da duymak istemiyorum açıkçası. O yüzden yoruma yazın kimin ihtiyacı varsa. Ee, karakter adını yazsın bana. Yeterli. Ben ona bir şekilde ekler ulaşırım. Ulaşınca da veririz. Ee, yorumda da yazınca da nasıl yaparız? Onu bir şekilde ayarlarım ben. Ee, size de gösteririm. Bazı internet sitelerinde çekiliş şeyleri var bildiğim kadarıyla. <clears throat> Olmadı. En çok beğeni alan kişiye veririz. Atıyorum abone olmaya gerek yok. İhtiyacı olanlar yazdı. Siz kime verilmesini istiyorsanız beğeni atın. O kişinin yorumuna. En çok beğeni alana e, kitapları veririz. En güzeli öyle yapmak. Ok dişini de verelim. Kesin çürük diyecek. Bak ben biliyorum. O şekil yapalım. Bu videoda böylelikle bitirmiş olalım. Bir de şöyle bir şey yapacağım. Mesela bak burada Hakim Bey var. Bu adam yeni belli. Burada açabiliyoruz mu? Açamıyoruz. Seni savaşa davet ediyor. Ee, kalp atalım. Kırmayalım. Şöyle o zaman Hakim Bey. Anlaşma. Şöyle bir tane vuralım. Mavi iksir var mı? Ee, bu buna girmiyor tabii. Çünkü leveli düşük. Şuna bir gel diyelim. Gel bende.
Şimdi pazara koydukları satılmıyor. O satılmayanları bu arkadaşa vereceğim. İşte ise kendi işini görsün. Şahsen ben şimdi bu madenleri de verirdim ama dediğim gibi yapalım. Yoruma ihtiyacı olan bir buçuk M olarak vereceğim bu arada. Kitapları çünkü bana ben okuyorum. Ee, benim de kitap ihtiyacım görülmüş olur. Bir buçuk M olarak vereceğim. Yoruma ihtiyacı olan karakterin adını yazsın. Dediğim gibi abone olmanıza bile gerek yok. Yoruma yazın. Yorumda en çok beğeni alana direkt oyunda ulaşacağım bir şekilde. Onu da videolu kaydını yapar. Size gösteririm. Şimdi şunu alalım. bir, iki, üç, dört, beş. Bu arkadaşa tabi ticaret atamayacağız. Şöyle yere atalım. Al. İşini görsün. Ya ben şahsen yeni başlarken çok zorluk çektiğim için yeni başlayan insanlara da yardım etmek lazım, iyi kötü. Özellikle pot konusunda yardım etmek lazım. Şuradan da verelim yüz otuzluk potu da işi görülsün. Hepinizi çok seviyorum. <clears throat> İyisiyle kötüsüyle bir şeyler yapmaya çalışıyoruz. Ee, destek olmak istiyorsanız abone olabilirsiniz. Destek olmak istemiyorsanız olmayabilirsiniz. Herkesin her istediği gibi olmayabilir. Bazı şeyleri bilmeyebilirim. Bazı şeyleri saçma salak yapabilirim. Ama dediğim gibi bana bugün bile tutup artı dokuz oyunun en pahalı itemini de verse ben onu kullanmam veya satıp paraya çevirmem. Öyle bir şey de almam. Alırsam da gene çekilişle şey yaparız. Veririm, ederim. Çünkü burada amacım benim item yapmak. Başkaları gibi işte biliyorsunuz çoğu yayıncı hediyelerle geliyor. Aa, emek yaptık işte hediyelerle bir yere gelmiş. Para yapmış. Ondan sonra çarı yaptık diyor. Kimse kusura bakmasın. Bu oyunda bok yaparsınız öyle kolay çar. Hiçbir şey almadan hiç kimse hiçbir şey yapamıyor. Bakın kaç aydır oynuyoruz. Daha üzerimizdekiler belli. O yüzden efendim oğlum. Oğlum da bana bakıyor öyle. Ee, o yüzden yani dediğim gibi benim bir oğlum var. Bu da bir haram. İlla para olmasına gerek yok ki parasal değeri de var. O yüzden ne yapıyoruz? Böyle şeyleri yüz K'da olsa almıyoruz.
Evet.
Hoşça kalın diyorum.
Bye bye.
Bay bay.